Ya şimdi ya hiç.
Bu neydi? Neydi bu Osman?
Sakın kımıldama. Sakın ama sakın kımıldama.
Efsane nişancı ha? Öldükten sonra efsane olacaksın. Poyraz'ın adamı.
Nihan, ben sana işaret verdiğimde arka koltuğa geçip yatacaksın, tamam mı? İşaret verdiğimde. Şimdi, şimdi çabuk. El kafanı, el kafanı sakın kaldırma. Sakın kaldırma.
Herkes delirmiş. Ah, Nihan. Senden mi?